Evet, herkese YouTube Hakkuş kanalından selamlar arkadaşlar. YouTube yorumlarda bir takipçim benden bir kulaklık istedi. Abi Inka'nın X sekiz S diye, X sekiz Y diye bir kulaklığı var, inceler misin dedi. Ben de tabii ki kardeşim dedim, firmaya bir yazalım. Eğer gönderirlerse tabii ki seve seve inceleriz dedik. Firmaya da yazdık. Firma daha önce bizim çalışmış olduğumuz firmalardan bir tanesi. Uzun zamandan beri herhangi bir affiliate ya da işbirliği bir içerik çıkartmıyorduk. Büyük ihtimalle medya bölümüne bakan arkadaş değişti. Biz firmayı unuttuk. Firma bizi unuttu derken yazdım Instagram'dan, rica ettim. Dedim ki hani YouTube Hakkuş kanalıyız, bize bir tane gönderin inceleyelim dedik. Sağ olsunlar onlar da iki modelini birden bize yollamışlar incelememiz için. Bu kulaklık, ben geçen hafta hasta oldum arkadaşlar. Instagram'da takip eden arkadaşlar biliyor, ateşli hastalık geçirdim. Zaten dudağımdaki yara da o yüzden çıktı. Yaklaşık dört gün boyunca yataklardan kalkamadım. Bir hafta boyunca evden dışarı hiç çıkamadım. Bu durumda da ne oldu? Otomatikman iş güç de yapamıyoruz. Kendimizi oyuna sardık. Bilgisayar başında, laptop başında. E bu kulaklığı da açıp deneyimlemek bana farz oldu arkadaşlar. Yaklaşık otuz kırk saatin üzerinde oyun deneyimim oldu kendisiyle. Ve en büyük özelliğini zaten söylememe gerek yok. Kulaklık kendini gösteriyor. Kulaklığın her yeri ışıl ışıl arkadaşlar. Hani YouTube'da biz böyle ürünler için kaba bir tabir kullanıyoruz ya. Pavyon gibi klavye, pavyon gibi kulaklık. Evet, pavyon gibinin tillahı arkadaşlar. Çünkü gerçekten gündüz gözüne bile, ışıklı alanda bile baktığınız zaman böyle kendini belli etmeyi becerebilen ender kulaklıklardan bir tanesi kendisi. Ben gri olan modelini açtım, kullandım. Siyah olan modelinde video açılışına sakladım. İçerisinden neler çıkıyor, neler var içerisinde, içeriğinde neler var onları bir görün istedim. Şimdi öncelikle ürüne döneceğim ama şöyle kutusunun üstünde zaten arka tarafını çevirdiğimiz zaman farklı dillerde yazılmış özellikleri var. Transparan R G B L E D tasarım diyor. Siz bunu zaten görüyorsunuz. yedi nokta bir sanal çevresel üç yüz altmış ses diyor ve kulaklığımız yedi nokta birmiş arkadaşlar. Tabi bunlar virtual yedi nokta bir, yani sanal yedi nokta bir. Ses kontrol kumandası bulunuyormuş. elli milimetrelik sürücüler varmış. Hassasiyet yüz on desibel, direnç yirmi ohmla yüzde on beş bir pay varmış. Mikrofon duyarlılığı eksi otuz beş artı üç desibelmiş. Frekans aralığı yirmi hertz'de yirmi kilohertz arasındaki tüm sesleri destekliyormuş. yirmi M W maksimum giriş güç hassasiyeti diyor. Mikrofon boyutu dört milimetre bir buçuk milimetreymiş. Birçok kulaklık üreticisi bu detayı genelde atlıyor. Kablo uzunluğu gayet güzel arkadaşlar.
Şu an ben inceleme masasındayım. Benim yan tarafta bilgisayarım var. iki nokta iki metre olduğu için yerlerde sallanıyor. Ürün ölçüleri iki yüz otuza yüz doksana yüz on beş milimetreymiş. üç yüz yirmi gramda bir ağırlığı varmış. Kutusuna baktığımız zaman ürünün resimleri görünüyor. Gri rengi için bu kutu, siyah rengi için bu kutu. Şöyle üzerinde detayları yedi nokta bir elli milimetre R G B, zaten R G B uçmuş gitmiş. Şöyle ürünün kenarda resimleri var. Bu tarafa baktığınız zaman yeni resimleri var. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kutusunu şöyle yer değiştirelim. Şunu bir açalım arkadaşlar. Bakalım içerisinde neler var neler yok. Evet, ürünün kutusunu açtım. Şöyle çektiğim zaman patı patı dökülüyor. Evet, kutu boş. Şöyle kenara alalım. İçerisinden şöyle bir Inca yazılı arkadaşlar kullanım kılavuzu, garanti belgesi tarzında bir şey çıktı. Arkasını çevirdiğimiz zaman ürünün garanti belgesi Fobo Teknoloji tarafından ürün iki yıl boyunca Türkiye şartlarında garantili. Şunu atalım. Ürünün içerisinden ekstra hiçbir aksesuar vesaire çıkmıyor. Çok gerek de yok. Zaten kulaklık satın alıyoruz. Siyahı bu şekilde gözüküyor karanlıkta. Tabi birazdan ışığa bağlayıp bunu da göstereceğim. Bu tarz kafa bandı olan kulaklıkların sağlamlıkları gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle ikiye de bölseniz, bakın şöyle ters çevirdim hatta resmen. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir şey olmuyor. Kulaklık geri eski formuna kavuşuyor. Şöyle kafanıza ilk taktığınız zaman herhangi bir şekilde rahatsız etmiyor. Bunun şöyle bir artılarından bahsedeceğim. Kullandığım kadarıyla eksilerini de söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle elli milimetrelik sürücüler sesi size böyle net bir şekilde zangır zangır veriyor arkadaşlar. Hani böyle ben ürünü incelediğim tarih itibariyle ürünün en uygun fiyatı Akakçe'de beş yüz doksan dokuz lira, iki renginin de beş yüz doksan dokuz liralık bir kulaklık alıp da böyle bir ses performansı bekleyemezsiniz. Beklentiniz normalde daha aşağıda olur. Bu benim beklentilerimin bir iki tık üzerinde bir kulaklık çıktı. Kafa bandına, sağlamlığına diyecek bir şey yok. Dediğim gibi elli milimetrelik sürücüler. Bir avantajına geliyorum. Kulak petleri arkadaşlar deri değil. Bal peteği deseninde kumaştan tasarlamışlar. Gayet güzel, şık bir hava katmış. Mikrofonu maalesef ki sökülemiyor. Zaten böyle R G B'li, U S B'li yedi nokta bir bu kulaklığı da alıp sokağa müzik dinlemeye çıkmazsınız. Görünüşü itibariyle güzel. Üzerinde herhangi bir marka yazmıyor olması da ürüne sade bir hava katmış. Yukarı kafa bandını çevirdiğiniz zaman şu kısımda Empousa yazıyor arkadaşlar. Empousa Inca markasının oyun alt markası diyebiliriz. iki nokta iki metrelik bir kablo bulunuyor. Gayet uzun ve yeterli. Kablonun bakın şu tam burnuma gelen kısmında bir kontrolcü var. Kontrolcüsüne baktığımız zaman hemen burada bir ses açma kısmı tekerleği bulunuyor. Mikrofonu açıp kapatabileceğimiz üzerinde bir tane buton var. Bir tane ışıkları açıp kapatabileceğimiz bir buton var. Bir de komple kulaklığın sesini mute edebileceğimiz bir buton bulunuyor. Kulaklığın kontrolcüsünün üzerinde herhangi bir ekstra bir şey yok. Daha önce YouTube kanalımda Inca'nın X on diye bir titreşimli modelini denemiştim. Onun kontrolcüsü de buna çok benziyordu. Acaba dedim bunda da mı titreşim var? Taktım bir ümit, titreşim yok ama baslı bir müzik açtığınız zaman böyle kulağınıza resmen titreşim veriyor.
Şimdi laf kalabalığı çok yapmayayım. Bunun da hemen şu kablosunu bir bilgisayara takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğerini de bağladım. Bakın ikisi de normal şartlarda aynı ürün. Fakat tabii benim softbox ışığım gri'nin üzerine vurduğu için biraz böyle beyazımsı falan görünüyor. Ama R G B deseni, R G B teması siyah plexiglass üzerinde daha belli. Burada gördüğünüz bir plexiglass var. Buradaki malzeme ışığı dağıtma konusunda beyaza göre bence daha başarılı. Tabii renkler ve zevkler tartışılır arkadaşlar. Sizin görüşleriniz nelerdir? Onları da yorumlar kısmında yazacağım. Bunların karanlıktaki görüntülerini de üst görüntülere koyarım. Şimdi dediğim gibi oyun testlerini falan yaptım. Valorant'ta mükemmel derecede çok güzel ses kasıyor. yedi nokta bir olduğunu belli ediyor. Ama ürünün bir dezavantajından bahsetmek istiyorum. Şimdi Valorant oynuyorsunuz. Bakın şurada önde mikrofonda bir tane ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Şuradan tuşa bastığınız zaman gördüğünüz gibi bütün ışıklar kapandı. Mikrofon ışığı da yanmıyor. Geri tekrar bastığım zaman bakın burnumun ucundaki ışık mavi bir şekilde yandı. Şu an ben mikrofonu kapalı mı açık mı anlayamıyorum. Burada mikrofon kapatma tuşu var. Buna bastığım zaman herhangi bir şekilde ön tarafındaki ışık sönmüyor. Bu sönseydi bu kulaklıktan herhangi bir şekilde puan kırmayacaktım. Buradaki öndeki ışık dahil buradaki ışık butonuna bağlanmış durumda. Yani bu şöyle yapılabilirdi. Mikrofona bastığım zaman, yani mikrofonu sessize aldığım zaman buradaki ışık kırmızı olabilirdi. Açık olduğunda mavi olabilirdi. Böyle tasarlansaydı bence çok çok daha güzel olurdu. Ve ışıkların herhangi bir animasyonu yok. Sabit bir animasyon içerisinde kendisi dönüyor. Sadece buradan tuşuna bastığınız zaman kapatabiliyorsunuz. Ve kulaklığı sadece arkadaşlar buradaki kontrolcü üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Herhangi bir sitesinde yazılım bulunmuyor. İlerleyen zamanlarda çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Hadi bunu bir bilgisayara götürüp bağlayalım. Şöyle bir mikrofonla oyun testine falan bir bakalım. Daha sonra da finalle buradayız. Evet arkadaşlar, hemen kulaklığımı aldım ve test sistemimin başına geçtim. Şimdi kulaklığımı şöyle bir bilgisayarıma bir U S B ile bağlamak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi bağladığımda kulaklık diyor ki direkt ben buradayım Akkuş abi diyor. Kendini gösteriyor. Siyah modeli ben gerçekten sevdim. Işıkları falan böyle çok belli ediyor. Gayet güzel, net bir şekilde. Şimdi bir Valorant açıp deneyeceğim arkadaşlar. Tabii ondan önce bir ses testi yapalım. Mikrofon testi yapalım. Bakalım arasındaki farklar neler neler değil, onları bir görelim. Evet arkadaşlar, şu anda Windows'un kendi kayıtçısını açtım. Çalışıyor. Şu anda benim sesimi D J I mikrofondan değil, Inka'nın X sekiz isimli oyuncu kulaklığından duyuyorsunuz. Mikrofonundan duyuyorsunuz daha doğrusu. Sesler nasıl ben de çok bilmiyorum. Hani ilk defa deneyeceğim. Daha öncesinde kullandım. Oyun içerisinde konuşmalar falan yaptım. Kimse sesin kötü abi falan demedi. Onun için de çok böyle girip kaydediciyi açıp ses kalitesine bakmak aklıma gelmedi. Dedim zaten ben bu videoyu inceleyeceğim. En azından video esnasında inceleriz, deneriz. Ben de şimdi birazdan sizlerle birlikte dinleyeceğim. İnşallah sesi güzeldir. Şöyle mikrofonu zaten oynatabiliyorsunuz, uzaklaştırabilirsiniz. Şöyle çok yakına soktuğunuz zaman büyük olasılıkla patlama yapacaktır. Çünkü ön tarafında herhangi bir pop filtre yok arkadaşlar. Yani sesinizi böyle P Ç T K gibi sesleri direkt patlama olarak verecektir. Bu tarz kulaklıkları daha önce Denemiştik. Ses kalitesi mikrofonun bu şekildeydi. Şimdi bir Valorant açıp bir sesini kasalım. Bakalım seste nasıl. Evet arkadaşlar, test masamızda bir Valorant açtık. Bir ölüm kalım savaşı diyeceğim. Bakalım bakalım neler yapabileceğiz. Sesleri ne kadar duyabileceğiz. Hani dediğim gibi ben genel anlamda oynuyorum. Sesleri falan gayet güzel veriyor. Bir sıkıntı yok. Bak şurada biri geliyor. Çok rahat duydum yani soldan geldiğini. Bunu da duydum ama birden doğdu adam. Şurada biri koşuyor. Şuradan biri geliyor. Durdu. Şurada biri koşuyor. Solumda biri koşuyor. Şuradalar. Şurada. Wow! Sakin ol. Oyun oynamaya gelmedik lan, ses kasacağız. Şurada biri koşuyor. Solumda. Biri ışınlandı. Şurada. Bir daha. Şurada ses var. Şurada. Ah gördüm, vuramadım. Bak hemen solda. Beni bekliyordun değil mi? Seni seni. Duydum ayak sesini. Solda. Sağdaki vurdu. Şurada. Geliyor şurada. Evet, Valorant'ta arkadaşlar tam kazanamadık ama tabii kolumuzdan, yani bizden çok daha iyi oynayan arkadaşlar var. Bir de arkadaşlar şöyle bir hoparlör sesini bir duyalım. Dışarıda ne kadar veriyor, ne yapıyor, bir onu duyalım. Ondan sonra da finale gideriz.
So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Part of me tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good.
Evet arkadaşlar, kulaklığı genel anlamda bilgisayarda da elimden geldiği kadar sizlerle test ettim. Eksilerinden bahsetmiştim. Şu mikrofon ışıkla birlikte sönüyor, ışıkla birlikte yanıyor. Ön tarafında mavi bir ışık. Onun haricinde bu mikrofona bağlı olsaydı, yani mikrofon tuşuna bastığım zaman mikrofon sessizken kırmızı ya da hiç yanmasaydı çok çok daha güzel olurdu. Kablosu hasır örgülü değil ama genel anlamda kalın. iki nokta iki metre kablo uzunluğu olması gayet güzel. İki renginde de kumaş kulak petleri bulunuyor. Dışarı ses yalıtımı bence yüksek olabilir. Yani dışarıdaki insanları belki müzik dinlerken rahatsız ediyor olabilirsiniz ya da oyun oynuyorken, ama sesi gayet basları, tizleri falan gayet vurucu. Siz taktığınızda dışarıyla bütün bağlantınızı kesiyor kulaklık. Genel anlamda ben memnun kaldım. Hadi finale gidelim. Evet arkadaşlar, kulaklığın oyun testini, performans testini yaptık. Mikrofonu bence orta seviye, böyle çok üst düzeyde değil, yayın kalitesinde de değil. Ama zaten beş yüz doksan dokuz T L'lik bir kulaklık alıp böyle stüdyo kalitesinde beklemek de saçma olur. Ama genel anlamda oyun, Discord, Skype vesaire gibi işlerinizde bence fazlasıyla iş görebilecek bir mikrofonu var. Ürünlerin linklerini aşağı açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım arkadaşlar. Akakçe linki herhangi bir affiliate işbirliği link değil. Eğer kulaklığı sevdiyseniz nereden ucuz buluyorsanız oradan girip satın alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bize destek vermeyi ve incelememizi istediğiniz ürünler varsa da aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.